Meryem. Meryem.
Yoğun bakımda reis.
Bana doğruyu söyle Vehbi.
Durumu ağır reis.
Bunu Meryem'e kim yaptı? Karıma bunu kim yaptı Vehbi? Kim Vehbi?
Nazlı.
Ne?
Eğer Meryem ölürse bu hastaneden sağ çıkmayacağım Vehbi.
Allah korusun reis. Yengem de iyileşecek, sen de iyileşeceksin.
Bana söz ver. Eğer Meryem'e bir şey olursa işimi burada bitirteceksin.
Reis.
Reis'in son isteğini yerine getireceksin.
Emredersin reis. Ben bir abimin yanına gideyim.
Ben giderim amca. Sıra bende.
Az önce gözünü açtı. Yengeye bir şey olursa kimse reise bir şey söylemeyecek. Tamam mı?
Beni öldürün dedi değil mi?
Evet.
Eyvallah. Ama sen şimdi söz vermişsindir. Sözünü tutarsan seni ben öldürürüm.
Bu sözümü tutacak olursam zaten ben kendimi öldürürüm İlyas. Hadi şimdi git abinin yanına.
Bana söz verdin Meryem. Birlikte öleceğiz diye söz verdin. Bak ben senin yanındayım. Ya sen kalkacaksın ya da beraber mezarda yatacağız.
Cezaevinde sordum, soruşturdum. Nazlı'nın bir günahı yok.
Günah olan benim Şahin'e. Günah olan benim.
Tamam, sensin. Kızın haberi bile yok.
Nasıl haberi yok? Adam evine gitmişti.
Belli ki işi organize eden Nurten. Onun üstüne bırakmak için onun evinde buluşmuş.
Neyse ne. Bilen gören yok mu bu Nurten denen karıyı?
Benim evlat bulmuş. Yurt dışındaymış.
Teşekkür ederim Nevzat abi. Bu arada amcam Nazlı'nın İstanbul'da kalmasını istemiyor. Yurt dışına gitsin diyor. Hem kendi iyiliği için hem de Yunus Selim'in iyiliği için.
Ne diyorsunuz efendim?
Tamam. Ne istiyorsa yap.
Nazlı oğluyla vedalaşmak isteyecektir.
Abi şu anda Nazlı'nın istedikleri olmayacak. Siz yolladığınız yeri bana bildirirseniz ben oraya para gönderirim.
Hoho Yılmaz. Özer'le mi buluştun?
Beraberiz Ünal Bey. Nasılsınız?
Deniz. Güneş. Özgürlük. Daha ne olsun be Özer.
Onlar burada da var Ünal Bey.
Dönmeye niyetiniz yok mu efendim?
Hızır olsaydı cenazesine gelirdim. Ama o gitmemiş. Ben niye geleyim? Bir lideriniz var.
Hızır Reis'in size selamı var. Ziyaretine gitmiştim. Durumu gayet iyi. O da siz ne zaman geleceksiniz diye sordu.
O benim ne zaman geleceğimi bıraksın da kendi geleceğini düşünsün.
Belli ki Hızır'a hala kızgın.
Belli ki ölmediğine kızgın da kendi geleceğini düşünsün falan dedi ya. O biraz kafamı karıştırdı.
Bir şey mi ima etti diyorsun?
Üç günden fazla İstanbul'dan uzak kaldığını gördün mü?
Yok. Senin şu C I A'ci arkadaşlarını bir arasana. Belki bir şeyler çeviriyorlardır.
O da burada yok.
Doktorların bir kısmı makineden ayıralım kendi kendine uyansın diyor. Bir kısmı da uyanmayabilir. Uyansa da felç kalabilir diyor.
Bir ortak karar versinler de.
O iş öyle olmuyor Hatice'm. Bu saatten sonra ailenin kararı.
Uşaklarından iyi makine mi olacak? Yedirmeyiruk, içirmeyiruk. Nasıl iyi olacak kızım?
Bu öyle bir şey değil babaanne.
Baba. Kararı sen ver.
Meryem uyanmadıkça hiçbirimiz bu kabustan uyanamayacağız. Meryem uyanır da felç kalırsa, yani nasıl uyanırsa hepimiz öyle kalacağız.
Hızır.
Dur dur. Lütfiye dur. Kapıyı aç.
Hiç halim yok Hızır.
Niye? Kocan mı öldü?
Hayatta çok şükür.
Ey gidi. Kim derdi ki Hızır abim elleriyle Meryem ablama çorba içirecek?
Demedim mi size? Her şerde bir hayır vardır.
Az önce ölüyorlardı babaanne.
O şer kısmıydı. Bu da hayır kısmı. Uşağım karısına çorba içiriyor. Lütfiye, sen sağır mı oldun kız?
Ha, duydum.
E uşağım ağlıyor da.
Geldim Yunus Emre, geldim. Bir aşk filmi bile seyrettirmişsin bak.
Teyze.
Ha?
Sana bir şey diyeyim mi?
De.
Ha bu Yunus Selim ne olacak?
İnşallah mühendis olacak. Doktor olacak. Ne bileyim ne olacak.
Hatice çocuk burada mı kalacak diyor anne. Zeyno'nun yüzü çocuğu her gördüğünde iki karış oluyor ya.
Ay lütfen beni karıştırmayın bu işin içine.
Hatice abla, Civciv diyor ki belki Hızır abim çocuğu size vermeyi düşünüyormuş.
Ne?
E annesi çıktı cezaevinden, niye size veriyor?
Canım annesi katil ya.
Suçlu olsa hiç çıkartırlar mıydı Mübeccel abla?
Torunumu Nazlı'ya göndertmem. Suçsuz olsa da belli ki o evin içine girip çıkan katiller var.
Hmm. Hmm. Doğru dedin anne.
Nurten için ölmüş dediler.
Doğrudur.
Nasıl ölmüş?
Vadesi dolmuş.
Nazlı.
Cezaevinden çıktı. Yurt dışına gidiyormuş.
Hızır. Bak yanlış anlamanı istemem. Benim Yunus Selim'le hiçbir sıkıntım yok. Senin oğlun benim oğlum artık. Ama çocuğun bir annesi var.
Meryem çocuğu karşıma alıp ananı reddet demedim.
Hızır hatırlıyor musun? Şu masada Alparslan beni annemden ayırdınız diye hepimize hakaret etmişti.
Evet, yaptı öyle bir eşeklik. Ama bu sefer haklısın amca. Yurt dışına gönder dedi Nazlı için.
Peki Yunus Selim'i de annesiyle beraber göndereyim mi diye sordun mu?
Niye böyle bir şey sorayım Meryem?
Ben senin yerinde olsam sorardım. Annesiz büyüyen o.
O mu büyümüş? Meğer annesini görüp dururmuş Londra'da.
Nasıl yani?
Hastanede başımda bekçilik ederken... Yeğenim hakkını helal et. Seni anasız bıraktım. Sana daha iyi bakacağımı düşündüm dedim. Ama bak, bu yaşımda bile ağzıma hala kaşığı anam sokuyor dedim. O da bana, amca sen hakkını helal et. Ben sana doğruyu söylemedim. Ben anamla Londra'da gizli gizli buluşup görüşüyorum dedi.
Sen ne dedin?
Hakkımı helal etmiyorum dedim. Hatta kalkıp ağzını burnunu kırmak istiyorum ama ağrım var dedim. Sahtekar.